Gecenin içinden.
Tekrar merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Türkiye Radyoları 1. programı Radyo 1'de gecenin içinden başladı bu haftada. Ankara'dan hepinize sevgi ve saygılarımızı yolluyoruz. Yükseklerde kar var, radyo civarındaysa yağmur var. Nisan ayında böyle bir havada Ankara'dan sıcak sevgiler yollayalım biz size. Program yapımcımız Hacer Çalışkan, teknik yönetimde Aykut Yıldız, mikrofonda ben Selvi Karakoç. Yine konularımızla, konuklarımızla saat 1'e kadar sizinle birlikte olacağız. Pandemi sürecinde bulunduğumuz günlerde öğrencilere müzikle dokunmak, onlara müzik, nota, şarkı, enstrüman dersleri vermeyi amaçlayarak çalışan müzik öğretmenlerimizden ikisi Muharrem Baz ve sınıf öğretmeni Serya Baz, Türkiye Çocukları Korosu projesini geliştirdiler. Bu projeyle ilgili bilgileri alacağız. Şu ana kadar neler yaptılar, bundan sonra neler yapmayı planlıyorlar? Türkiye Çocukları Korosu şefi ve müzik öğretmeni Muharrem Baz telefonla anlatacak bize. Saatimiz 23.32 ve ilk konuğumuzla birlikteyiz sevgili dinleyicilerimiz. Türkiye Çocukları Korosu şefi ve müzik öğretmeni Muharrem Baz telefon hattımızın diğer ucunda. Sayın Baz, hoş geldiniz yayınımıza, iyi geceler.
Merhabalar, iyi geceler. Selvi Hanım, çok teşekkür ederim. Hepinize iyi geceler diliyorum. Bizi dinleyen herkese merhabalar diyorum.
Önemli bir projeniz var, onu sevgili dinleyicilerimize duyurmak istiyoruz. Biz, öğrencilerimiz sıkıntı yaşıyor, öğretmenlerimiz sıkıntı yaşıyor. Pandemi dolayısıyla aslında hepimiz sıkıntı yaşıyoruz. Ama bu pandemi sürecinin getirdiği onca acının, onca sıkıntının yanında güzel çalışmalar da oldu. Siz de bu çalışmalara imza atanlardansınız. Türkiye Çocukları Korosu projesi aklınıza ne zaman düştü? Çalışmaya nasıl başladınız?
Öncelikle ben müzik öğretmeniyim. Eşim de sınıf öğretmeni. Biz öğrencilerini, mesleğini, ülkesini, şarkıları çok seven ve çocukların şarkılar söyleyerek büyümesini isteyen bir aileyiz. İki tane kızım var, Beste ve Ezgi adında.
Evet. İsimlerden belli zaten, müzik öğretmeni baba, müziği seven bir aile.
Aynen öyle. Çocuklarımızla paylaştığımız bu güzellikleri diğer ülkemizin çocuklarıyla da paylaşmak istedik. Zaten çalışmalarımız var bununla ilgili.
Bir eğitimlik programında, bir webinarda uzaktan eğitimde müzik eğitimi konusuyla ilgili konuşurken biz de dedik ki çocuklarımız için ne yapabiliriz? Eşimle birlikte böyle bir proje yapsak çocuklarımıza, Türkiye'nin bütün çocuklarına, bizi dinleyen herkese ulaşabilsek. Yeter ki internet olsun, çocukların evinde tablet, bilgisayar, cep telefonu olsun. İnternete ulaşsınlar, biz de onlara ulaşalım ve onlara şarkılar öğretelim, marşlar öğretelim, işte müzikle ilgili bilgiler öğretelim, notalar öğretelim. Onların bu zor günlerde evden çıkamadıkları ya da çok zor geçirdikleri bu günlerde müzikle onlara biraz neşe katalım. Hem bir şeyler öğrensinler hem eğlensinler. Biz de çocuklara bir faydamız olsun diye düşünerek böyle bir projeye başladık.
Bu düşünce çok güzel. Zaten sanat derslerinin aslında çok küçük yaştan itibaren çocuklarla buluşması gerekiyor bize göre ki daha mutlu yetişkinler olabilsinler o hayatın koşturmacası içinde. Hem o sanatın uygulayıcısı olabilirler hem de karşılaştıklarında daha iyi anlamlandırabilirler, yaşama bakışlarını renklendirebilirler. Şu zor zamanları atlattıktan sonra umarız, umarız, umarız sanat dersleri daha çok yer bulur müfredatta.
Evet, kesinlikle size katılıyorum. Öyle olacağını da ben umut ediyorum. Şimdi geçtiğimiz yıllarda gördük ki pandemide evde kalan çocuklar eğer enstrümanla ya da müzikle uğraşıyorlarsa, onlarla ilgileniyorlarsa çok daha diğerlerine göre çok çok daha güzel vakit geçirdiler. Çünkü her enstrüman çocuklar için bir dost. Ve biliyorsunuz enstrümanların, müzikle uğraşmanın insanlara çok büyük katkısı oluyor, çocuklarımıza çok büyük katkısı oluyor.
Evet, evet.
Ben de bir müzik öğretmeni olarak her zaman, yani herkesin söylediği bir şeydir belki ama hani her çocuk korolarda yer almalı, şarkılar söylemeli. Her insan amatör de olsa bir enstrüman çalabilmelidir diyoruz. Herkes söylüyor bunu. Ama bunu uygulamaya koymak için biz de bir adım atmak istedik. Böylelikle bu projeyi oluşturmuş olduk. Eşimle birlikte kuruculuğunu yaptık.
Adını da söyleyelim eşinizin lütfen.
Ankara'da, efendim,
Eşinizin adını da söyleyelim.
adı Serya Baz.
Serya Baz, Ankara Gökkuşağı Özel Eğitim İlkokulu sınıf öğretmeni sevgili dinleyiciler. Muharrem Baz şu anda konuştuğumuz müzik öğretmenimiz de Necdet Seçkin Öz Ortaokulu'nda müzik öğretmenliği yapıyor. Ama Türkiye Çocukları Korosu projesiyle yalnızca okullarından çocukları değil çok sayıda insana ulaşmayı hedeflemişler. Ve bakalım nasıl yol almışlar. Projeyi geliştirdiniz, hedefinizi belirlediniz, sonra nasıl ilerlediniz?
Evet, öncelikle projemizde bizim yönetim kurulunda Ankara'dan bir arkadaşımız, Erzurum'dan, sonra Konya'dan, Çorum'dan, Diyarbakır'dan, İstanbul'dan öğretmen arkadaşlarımız var. 9 kişilik bir yönetim ekibi oluşturduk. Bu yönetim ekibindeki arkadaşlar hepsi işlerini çok seven ve çok iyi yapan insanlar. Onlarla birlikte neler yapabiliriz diye planladık ve cumartesi günleri canlı derslerimizi başlatmış olduk.
YouTube kanalından, Türkiye Çocukları Facebook kanalından canlı dersler yapmaya başladık. Her cumartesi saat 14'te canlı derslerimizi yapıyoruz ve 15. canlı dersimizi yaptık dün. Canlı derslerimizde de işte çocuklarımıza nota eğitiminden, koroda nasıl durulmalıdır, nasıl şarkı söylemeliyiz, diyafram nefesi, ses çalışmaları, buna benzer çalışmalar yapıyoruz, nota öğretiyoruz. Onun haricinde çocuklara evde mesela birçok çocuğumuzun flütü var, blok flütü var, melodikası var, orgu var, atıl durumda piyanosu var, belki kullanmadıkları şeyler, enstrümanları var. Onları aktif hale getirmelerini sağladık. Bir de piyano projemize özel Diyarbakır'daki Mehmet Değirmenci öğretmenimiz Skart dijital piyano oluşturdu çocuklarımıza özel, Türkiye Çocukları Korosu'na özel. Çocuklar internete ulaşıyorlarsa bu linke dokunup dijital piyanoyu ellerinde bir anda görebiliyorlar. İsterlerse bilgisayarlarını masa üstüne indiriyorlar, isterlerse cep telefonlarından ya da tabletlerden dokunmatik olarak çalabiliyorlar. Yani böylelikle bütün çocuklara enstrüman olmasa dahi bütün çocuklar bir enstrümana ulaşmış oluyor.
Evet, önce internete ulaşmaları önemli, onu belirttiniz. İnternete ulaştıktan sonra daha da kolay. YouTube'dan dediniz, Facebook'tan dediniz. 9 kişilik bir yönetim kurulundan söz ettiniz ama orayı biraz daha ayrıntılı anlatalım mı? O 9 kişi dışında öğretmenlerimiz var mı?
Evet.
Çocuklarımız cumartesileri saat 14'te canlı derslerimiz var dediniz. Nasıl haberdar oluyorlar, nasıl katılabiliyorlar? Orayı biraz daha açar mısınız?
Aha, açalım tabii ki. Şimdi bizim projemiz bir eTwinning projesi. eTwinning'de uluslararası boyutta olan Avrupa'daki okulların ve Türk okulları da dahil, yani Türkiye'nin de dahil olduğu bir platform. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı'nda olduğumuz için bu platformun içindeyiz.
Evet.
eTwinning projemiz de Milli Eğitim Bakanlığımızın eTwinning projeleri içinden bir tanesi. Bizim projemizin diğer projelerden belki özelliği şu, sosyal sorumluluk projesi. Yani biz bunu sosyal sorumluluk amacıyla yaptığımız bir proje. Projemizde kadrolu olarak, yani daha doğrusu proje ortağı olarak yaklaşık 1750 tane öğretmenimiz var.
1750 öğretmen, evet.
Evet. Bu 1750 öğretmenimiz bizim portalımızda üye olan öğretmenlerimiz. Onun haricinde yaklaşık 5000'e yakın üye olmuş olan, kaydolmuş olan öğrencilerimiz var. Türkiye'mizin her yerinden, aynı zamanda Almanya'dan, Azerbaycan'dan ve Makedonya'dan öğrencilerimiz var. Onlar da bizi takip ediyorlar yakından.
İşte her sınıfı bir koro olarak düşünüyoruz biz. Ve bu 1750 öğretmenimizin bazıları sınıf öğretmeni, çoğunluk sınıf öğretmenleri, anaokulu öğretmenler, özel eğitim öğretmenleri var. Ortaokul müzik öğretmenleri, ortaokuldan farklı branşlarda öğretmenler, hatta lisede de projemize katılan bu 1750 kişi dediğimiz öğretmen arkadaşlarımız var. Bunlar sadece kayıtlı olanlar, onun haricinde bizi takip eden, Facebook'tan vesaire takip eden, YouTube'dan takip eden, kayıtlı olmadan bizi takip eden yüzlerce öğretmenimiz ve binlerce öğrencimiz de var.
Evet. Öğrenciler için bir yaş sınırı var mı?
Öğrenciler için aslında biz ilkokul olarak düşünmüştük ama pandemi sürecindeki süreci gördüğümüzde anaokulu öğretmenlerimiz, lisedeki öğretmenlerimiz biz de bundan yararlanmak isteriz. Belki bize de katkısı olacak dediler ve onları da dahil ettik ve çalışmalarımızı ona göre yapmaya çalışıyoruz. Mesela o dijital piyano dediğimiz şeyde renkli çalışmalar da yapıyoruz. Notaların üstüne renk koyduk. Notaları öğretirken dijital piyanonun üstüne renkler yapıştırdık. İşte çocuklar notaları öğrenirken o notalarda mesela ilk önce 3 nota verdik. O 3 nota ile ilgili şarkılar, yeni şarkılar besteledik. Sonra 4 nota, 5 notaya çıkarttık. O 5 notalık şarkılar öğrettik çocuklara. Her şarkının karaoke müziğini de öğretmenlerimizle paylaşıyoruz. Yani her sınıf, ben buradan canlı derslerde çocuklara şarkılar öğretiyorum, marşlar öğretiyorum. Çalmak için de, enstrüman için de şarkılar yazıyoruz, öğretiyoruz. Burada öğrettiğimiz şarkıları öğretmenlerimiz okul açıldığı zaman, geçtiğimiz zaman da açılmıştı biliyorsunuz bir ay önce.
Evet, evet.
O zaman mesela hemen okula gittiklerinde çocuklar böyle hazır bir koro oldular. Hemen sınıfta toplanıp böyle bizim burada çalıştıklarımızı orada tekrar ettiler.
Ne güzel.
Böyle sınıfta koroları oluşturmuş oldular.
Şu ana kadar kaç öğrenciye ulaştınız? Dün 15. dersi verdik dediniz.
Evet. Yani şimdi şöyle söyleyebilirim, belki 10 bin, belki de 30 bin öğrenciye, belki de daha fazlasına ulaştığımızı düşünüyorum. Şarkılarımız diğer öğretmenlerimizle de paylaşıyoruz. Sadece projede olması önemli değil.
Evet.
Biliyorsunuz hani uzaktan eğitim olunca, müzik dersi de olunca gerçekten özellikle ilkokul öğretmenlerimiz, anaokulu öğretmenlerimiz birazcık da ne yapacağız, nasıl geçirebiliriz bu süreci diye biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi eşim de sınıf öğretmeni olduğu için onun da derslerde, müzik derslerinde neye ihtiyacı olduğunu görüyoruz ve onlara yönelik çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Sadece müzik öğretmiyoruz. Aslında bu proje birazcık daha farklı şeyler de var. Mesela Diyarbakır'daki öğretmenimiz Mehmet Değirmenci dijital piyanomuzu yapıyor. Web araçlarıyla ilgili Bizlere videolar hazırlıyor. Erzurum'daki öğretmenimiz, kendi sınıf öğretmeni, o web araçlarını öğretmenlerimize tanıtan webinarlar yapıyor. Çocuklar için onlara etkinlikler, videolar yapıyorlar. Tamer Pehlivan öğretmenimiz Erzurum'dan. Avatarlar düzenliyorlar. Konya'da Muammer Akkuş öğretmenimiz var. O çocuklarımız için piksel kodlama yapıyor. Çocuklar bunu çok seviyorlar. Ellerine de renkli boyalar alarak rakamları, sayıları kodlayıp ondan sonra farklı farklı şeylerin çıktığını görüyorlar. Yine Konya'dan Hamza hocamız var. Hamza Evmez hocamız. O da eTwinning portalının ustalarından, yeni başlayan eTwinning projelerine yeni başlayan öğretmenlerimize o da eğitimler veriyor. <laughs> Yine Çorum'dan Yelda öğretmenimiz var. Anaokulu öğretmenimiz.
Evet.
Sunuculuk yapar. Siz gibi naif sesiyle TRT sunucularımızı <laughs> aratmayan güzel sesiyle programlar sunar. İstanbul'da Yasemin öğretmenimiz var. Yasemin Ali Gürer. O da anaokulu öğretmeni ve yöneticisi. O da afişler tasarlar vesaire. Yani Ankara'dan bir de Zübeyde öğretmenimiz var. Onu da söylemek istiyorum. Atlamayayım arkadaşlarımı. O da projelerimizin kahramanlarındandır. Çünkü bizi bu projeyle ve bu arkadaşlarla tanıştıran, projenin ortaklarımızla bizleri buluşturan arkadaşımızdı. Yani çok çalışkan bir ekiple çalışıyoruz. Sadece yönetimdeki değil, bu projedeki işte 1750 öğretmen veya daha fazlası gerçekten öğrencilerimiz için neler yapabiliriz bu pandemi sürecinde diye bunu düşünen ve bu uğurda zaman harcayan, çocuklarına daha farklı şeyler yap, onların ellerine daha sıcak bir şekilde dokunabilmek için uğraşan birbirinden değerli öğretmenlerimiz var.
Evet.
Tabii ki çocuklarımız da.
Öğretmenlerimiz hep kıymetli zaten. Kolay gelsin bütün öğretmenlerimizi. Aşıya ulaşamamış olan bütün öğretmenlerimizin de bir an önce aşıya kavuşmaları dileğiyle. Peki bu uzaktan eğitimle birlikte müzik öğretmek, müziğe dair bilgiler, çocuklarla buluşmak, enstrüman çalmaları için onları motive etmek nasıl? Siz neler hissettiniz?
Ben aslında yani çok güzel bir duygu. Çünkü çocuklardan geri dönüşü aldığınız zaman bunu çok daha iyi anlıyorsunuz. Burada belki direkt ekrana konuşarak karşınızda birileri olmadan belki binlere sesleniyorsunuz ama o çocukların solo performans etkinliklerini yaptık. Mesela geçtiğimiz günlerde çocuklardan bazılarını dinledik. Hiç daha önce müzikle bilgisi olmayan, çok fazla bir enstrüman çalmayan, çalamayan çocuklarımız solo performans yaptılar bize. Hep beraber onu dinledik. Ve o çocukların gerçekten çok güzel şeyler öğrendiğini gördük. Çaldıklarını gördük, söylediklerini gördük. Çok güzel böyle kıyafetlerle işte Odalarını süslemişler. Bizlere böyle uzaktan Zoom aracılığıyla konserler verdiler. Bunları gördükçe de tabii ki biz de mutlu oluyoruz. Yani bir şeyler yaptığımızın farkına varıyoruz.
Evet.
Ki öğretmenlerimiz ve Facebook grubumuzda sürekli videolar paylaşılıyor. Yani o derslerle ilgili çalışmalar, çocukların performansları sürekli hem çocuklar bunu görüyor hem öğretmenler görüyor. Biz de görmüş oluyoruz.
Yakında 23 Nisan var. Hem çocuklarımız için hem hepimiz için çok önemli bir bayram 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bir konser olabilir mi ya da Mayıs ayında da 19 Mayıs geliyor. Yine çok önemli bizim için.
Evet. Şöyle bizim projemizin sonunda aslında projenin tamamlanma zamanı Haziran ayı. Eğer pandemi izin verirse biz Türkiye'nin şu anda yani her neredeyse 81 ilinden katılan öğretmenler, işte yurt dışına katılan öğretmenlerimiz de öğrencileriyle birlikte Ankara'da toplanmak istiyoruz aslında. Belki hepsi gelemeyebilir ama gelebilenlerle birlikte. Ankara'da da çok öğretmenimiz var, projeye katılan öğrencimiz var. Onlarla birlikte biz aslında gönlümüzden geçen Anıtkabir'de bir konser vermekti. Ama onların izinleri bilmiyorum belki çok zor olacağı için Ankara'da bir konser salonunda açık alanda veya kapalı alanda konser verip daha sonra hep beraber Anıtkabir'e gidip ziyaret etmek istiyoruz.
Evet.
Böyle bir planımız var aslında bizim. O olmazsa web araçlarını kullanarak videolar hazırlayacağız çocuklarımızla ilgili. Öyle bir şeyimiz olacak. 23 Nisan için de ayrıca bir gece düzenleyeceğiz. Türkiye Çocukları Korosu olarak Zoom'dan çocuklarımızla birlikte ellerimize bayraklarımızı alarak o 23 Nisan'ı bizler ekrandan da olsa, uzaktan da olsa o neşeyi, o mutluluğu paylaşacağız.
Evet.
Balkonlarımıza balonlar atacağız, bayraklarımızı atacağız. 23 Nisan'ı pandemi de olsa biz yine en güzel şekilde kutlamaya çalışacağız.
Her zaman olduğu gibi. Türkiye Çocukları Korosu dendiğinde internette yine ayrıntılı bilgileri bulmak mümkün sevgili dinleyicilerimiz. Bize bu gece bilgileri Türkiye Çocukları Korosu şefi ve müzik öğretmeni Muharrem Baz verdi. Emek veren herkese, başta eşiniz olmak üzere bütün öğretmen arkadaşlarınıza, bütün öğretmenlerimize, katılan bütün öğrencilerimize, onlara destek olan velilere, herkese selam yolluyoruz. 100 yıl önceyi dinleyeceğiz. Onun hakkında da bir bilgi verirseniz bize.
Evet, ben bu projemizde genellikle çocuklara yeni yeni şarkılar yapmaya çalıştık. Yeni besteler yapmaya çalıştık. Ben çocuk şarkıları da besteliyorum.
Evet.
Bestelemeye çalışıyorum. Benim ilham kaynağım çocuklar. Öncelikle sevgili çocuklarımıza, Türkiye Çocukları Korosu'ndaki tüm çocuklarımıza, belki şu anda uyuyorlardır ama ses kaydını ben onlara sonra sizden alabilirsem göndereceğim. Çocuklar izleyecektir. Onlara buradan en güzel öpücükleri gönderiyoruz. En büyük alkışları gönderiyoruz. Gerçekten çok güzel çalışıyorlar. Yani bu zamanı gerçekten çok iyi değerlendiriyorlar. 100 Yıl Önce şarkısı da bu projemizin çocuklara öğrettiğimiz ilk şarkısı ve yeni bir bestedir. Yeni besteledik.
Ve bugünü değil, 100. yılımızı da düşünerek onun için şarkımızın adını da 100 yıl önce koyduk. Böylelikle çocuklarla ilgili ilk projemizi yaptık. İlham kaynağım da Türkiye Çocukları Korosu oldu.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Baz, verdiğiniz bilgiler için. Kolay gelsin bir kez daha.
Çok teşekkür ederim. Bizden de çok çok, eşim de burada, onun da selamı var. Tüm öğretmen arkadaşlarımıza, öğrencilerimize ve bizi dinleyen gecenin içinden yapım ekibine ve sizlere çok çok selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Çok selam, saygı bizden de.
İyi geceler.
Sağ olunuz, sağ olunuz. Görüşmek dileğiyle yine kolay gelsin. Hepinize iyi geceler.
Küçük hanımlar, küçük beyler diye seslenirdi bizlere. Yıldızıyız, gülüyüz onun, sevdalıyız mavi gözlere. Çocuklarına bir bayram armağan eden büyük adam, düşmanları yurdumdan kovan o kahraman benim atam. 100 yıl önce yaktığı ateş yüreklerimizde yanıyor. Cumhuriyet güneşi doğdu ülkeme, 100 yıldır aydınlatıyor. 100 yıl önce yaktığın ateş yüreklerimizde yanıyor. Cumhuriyet güneşi doğdu ülkeme, 100 yıldır aydınlatıyor. Cesaretle kovdun düşmanı, çiçekler açtı sevincinden. Kadın erkek tüm Türkiye toplandılar senin çevrene. 100 yıl değil 1000 yıl geçse de unutulmazsın Atatürk'üm. Fikirlerin hep bizlere, karanlıkta bir meşale. 100 yıl önce yaktığın ateş yüreklerimizde yanıyor.
Cumhuriyet güneşi doğdu ülkeme, yüzyıldır aydınlatıyor. Yüzyıl önce yaktığın ateş, yüreklerimizde yanıyor. Cumhuriyet güneşi doğdu ülkeme, yüzyıldır aydınlatıyor. Cumhuriyet güneşi doğdu ülkeme, yüzyıldır aydınlatıyor. Cumhuriyet güneşi doğdu ülkeme, yüzyıldır aydınlatıyor.
Cumhuriyet güneşi doğdu ülkeme, 100 yıldır aydınlatıyor dedi. Sevgili dinleyicilerimiz, Türkiye Çocukları Korosu projesinin bir parçası olan bu çocuk şarkısında bir nevi marşta atamızı da bir kez daha sevgiyle, özlemle anmış olduk. Türkiye Çocukları Korosu şefi ve müzik öğretmeni Muharrem Baz'ın ardından ikinci konuğumuzla birlikteyiz şimdi.